Evet, herkese merhabalar. Tarotun Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Evet, yine sizlerle, yine size özel bir Makbuş Abla klasiği olan derviş açılımıyla sizlerle birlikteyim. Evet canım gönül dostlarım. Bugünkü açılımımız derviş açılımı. Hemen patenti Makbuş ablada olan şöyle bir derviş açılımı için hazır mısınız bakalım? Eğer aklınızda, kalbinizde cevabını aradığınız, yolunuzu, önünüzü, yönünüzü göremediğiniz ve iç sesinize ve iç dünyanıza yöneldiğinizde bir türlü çıkış yolu bulamadığınız bir sorunuz varsa eğer, hadi bakalım şöyle yaklaşın ekranın karşısına. Bu açılım şu anda tam da size göre. Hadi bakalım önce kartlarımı benim biricik YouTube ailem için şöyle bir niyetleyelim. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma, YouTube aileme niyet alıyorum. Ve hemen en doğru cevapları alabilmek adına şöyle sizlerle bir kartlarımı baş başa bırakmak istiyorum. Şöyle bir odaklanın, rezone olun bakalım kartlarıma ve dervişe sorunuzu hazırlayın. Şimdi eğer ki ilk kez denk geldiyseniz arkadaşlar, derviş açılımı tamamen Makbuş ablaya özel bir açılım olmakla beraber yine dediğim gibi yolunuzu yönünüzü bulamadığınız, aklınızda kalbinizde hangi soru var ise, iş hayatınız olur, aşk hayatınız olur, ailenizle ilgili olur, maddiyatla ilgili olur, hiç fark etmez. Benim her zaman söylediğim şudur: niyetiniz önemlidir. Burada bizim için sahih olan sizin niyetiniz canım gönül dostlarım. Siz niyetinizi alın, sorunuzu sorun. Dervişten mutlaka sizin sorduğunuz soruya ithafen bir cevap alacaksınızdır. Ve tabii ki bu açılımlarımın bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu unutmayın. Şu an bütüne, kolektife hitap eden bir açılım yapıyorum. Ha, daha bireysel, daha özel yanıtlar arıyorum ben diyorsanız da videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilir, randevu talebinde bulunabilirsiniz. Tabii ki yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok kıymetli ve bunları zaten özellikle yorumlarınızı tek tek değerlendiriyorum. E, beğeniler biliyorsunuz Theta Healing his yüklemesi çalışarak giriyorum.
Beğenileri yaparken lütfen yine kalbinizde dileğiniz, bir niyetiniz var ise de o dileğinizi ve niyetinizi dile getirerek beğenilere basmayı unutmayın. E tabii ki ilk kez izliyorsanız lütfen abone olarak bildirimleri açmayı da unutmazsanız sevinirim. Çünkü benim açılımlarım sadece kendi kolektifime, kendi abonelerime olan açılımlar. Bunu da hatırlatmak isterim. Evet, hemen ben şöyle kartlarımı artık yavaş yavaş hazırlayayım. Bakalım Derviş'ten size sorduğunuz soruya hangi yanıtlar gelecek? Evet canım gönül dostlarım, yine bir yandan kartlarımızı açarken e, her zaman dediğim gibi e, birim ve bütünün en yüksek hayrına en doğru cevapları almaya niyet alarak şöyle kartlarımızı hazırlıyorum. Ve tabii ki canım gönül dostlarım, yine diyorum ki lütfen ilk kez izliyorsanız abone olun, bildirimleri açın. Çünkü benim kanalım sadece kendi abonelerime hizmet vermekte. Bildiğiniz üzere Instagram sayfamı da lütfen takip etmeyi unutmayın diyorum. Videolarımı da sevdiklerinizle, dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hadi bakalım. Aa, son kartımız, pardon, çok özür dilerim. Son kartımı şuradan alıyorum. Hatta şöyle yapayım. Son kartımı şöyle bir e, şöyle ben dervişten asıl gelecek cevabı unuttum. Ay, onu mu alsam acaba? Tamam, elim ilk başta ona gitti, onu alayım. Şu kartta dervişten bütün sorulara gelen yanıt olacak. Şimdi yani totalde. Evet, ilk sorunun cevabıyla başlıyorum. Şimdi ilk sorunuza gelen, burada e, istediğiniz kadar da soru sorabilirsiniz ayrıca, onu da söyleyeyim. Yani işinizle ilgili olur, aşk hayatınızla ilgili olur, hiç fark etmez. Şimdi ilk bakalım gelen yanıt neymiş dervişten. Şimdi sizin sorunuzla bağlantılı. Şimdi canım gönül dostlarım, ilk gelen cevabımız şu. Özellikle uzun zamanda, hatta zaman da verebilirim burada, beşli bir zaman diyelim. Geçtiğimiz beş gün, beş hafta, beş ay içi, beşinci ay ya da beşli bir tarihten beri diyorsunuz ki ben o kadar yoruldum ve bıktım ki başlıyorum aynı noktaya geliyorum, başlıyorum aynı noktaya geliyorum. Hep bir kısır döngü, hep bir kaosun içinde dönüp duruyorum. Çıkış yolu arıyorum ama kendime o çıkış yolunu bulamadım. Ben bir yola çıkmak istiyorum ama bu yolla ilgili kararsızım dediğiniz bir soru sorduysanız. Şimdi burada genel manada konuştuğum için siz kendi sorduğunuz soruya göre alıverin buradan. Yani bu nedir? İşte ilişkimde hep aynı kısır döngüdeyim.
Ben bir yola çıkmak istiyorum, ben bir karar vermek istiyorum, ne yapıyorum diye, ne yapmam lazım diye sorduysanız eğer, size zaten dervişten gelen cevap diyor ki önümüzdeki beşli zaman içerisinde sen bu kısır döngüden ve kaostan çıkacaksın. Hangi konuyla ilgili sorduysan ve özellikle de kafanda planladığın bir yola çıkmak var ise de bu yola çıkabilirsin mesajı geldi size. Şimdi gelelim ikinci kartımıza. Ee, şimdi ikinci kartımızdan gelen cevap aileyle bağlantılı. Anne, baba, kardeşlerinizle ilgili ya da eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuzla ilgili ya da aile gibi gördüğünüz, belki de iş hayatınızdaki sosyal çevreniz ya da arkadaş çevrenizde aile gibi gördüğünüz kişi ya da kişilerle ilgili kafanızda sorduğunuz ve özellikle de e, kafanızı karıştıran kişi ya da kişilerle ilgili bir gündeminiz söz konusuysa eğer, burada son noktayı koyan siz olacaksınız. Özellikle örnek veriyorum, işte aileyle ilgili bir plan yapılmıştır ama burada herkesin arasında düşünce ve fikir ayrılığı vardır. Ama siz son noktayı koyan ya da çözümü bulan taraf siz olacaksınız. Ayrıca yine bu konuyla ilgili bir soru sorduysanız eğer dervişe, derviş size der ki hiç kimsenin kafanı karıştırmasına ya da öngörünü kaybettirmesine izin verme, aileyle bağlantılı olan sorulara cevaptır. Hadi bakalım diğer sorumuz neymiş? Küskün aşıklar geldi. Ayrı, dargın, kırgın ya da küskünlük yaşıyor iseniz ve ayrılık ve dargınlıkla bağlantılı ikilemleriniz çok fazla ise, hani barışacak mıyız, olacak mı, aramız tekrar düzelecek mi ya da eskisi gibi olacak mı diye merak ettiğiniz ya da sorduğunuz bir soru var ise de bununla da ilgili altılı bir zaman dilimi içerisinde bu ikilemlerden çıkacaksınız. Özellikle iki kişi arasında olanlar ya da aklındaki kişi iki kişi arasındaysa altılı bir zaman içerisinde net ve kesin bir şekilde artık hayatınıza sorduğunuz kişiyle ilgili bir netleşme yaşayacaksınız. Evet, diğer sorumuz. Şimdi burada dürüstlükle bağlantılı bir şey geldi. Burada yine sorduğunuz soruda karşınızda kim varsa, işte aşk hayatınızda olur, iş hayatınızda olur, arkadaş, aile ya da sosyal çevrenizde ilgili olur. Güvenmediğiniz, acaba bana karşı dürüst mü, bana karşı samimi mi, acaba bana karşı ciddi mi diye sorduğunuz ne varsa bu konuyla ilgili de zaten sorunuzun cevabını dokuzlu bir zaman dilimi içerisinde alacaksınız.
Ama burada bir dürüstlük ve burada bir ciddiyet söz konusu. Özellikle bir yüzleşmeden sonra, bir yüz yüze gelip konuşmadan sonra ne kadar dürüst ve ne kadar ciddi olunduğuna dair netleşeceksiniz. Ve maddiyatla ilgili soru soranlar var ise dervişe. Şimdi iş hayatınızla ilgili olabilir, parayla ilgili olabilir. Eğer ki böyle bir soru sorduysanız, bu arada paranın enerjisini de alabilirsiniz buradan. Evet, maddiyatla ilgili özellikle de sıkıntı yapıldıysa eğer, hatta bazı sıkıntılarınızı sonlandırmak istiyorsanız da bununla ilgili de yedili bir zamanı bekleyin. Yedili bir zaman dilimi içerisinde peyderpey ya da parça parça gelecek bir kazançla rahatlayacaksınız. Ya da iş ve kariyerle ilgili bir sıkıntınız var ise de onunla da ilgili dörtlü bir zamanda rahatlama yaşayacaksınız der size dervişimiz. Şimdi evet, yine yedili bir zaman dilimi öncesinde sorunlu ve sıkıntılı bir ayrılık yaşayanlar var ise, böyle bir sorusu olanlar, biz sıkıntılı ve zorlu bir ayrılık yaşadık ve bu ayrılığın sonucunda bana nasıl bir hamlesi olur ya da barışma olur mu gibi bir soruyla gelenler olduysa ya da benim yanımda olacak mı, benim istediğim gibi dönecek mi gibi bir soruyla geldiyseniz eğer, bakın yedili bir zaman önce o sıkıntılı ayrılık yaşayanlar e, yine önümüzdeki yedili bir zaman dilimi içerisinde belki de o ayrı olduğunuz, dargın olduğunuz kişinin size vaatler vererek, size istediğiniz gibi geldiği sözlerini vererek, ümitlerle geleceğini ve sekizli bir zaman dilimi içerisinde de yanınızda ve arkanızda aslanlar gibi durduğunu, evet bak ben senin yanındayım, ben senin arkandayım, ben yine seninleyim diyeceğini de göreceksiniz Allah'ın izniyle inşallah bu soruyu soranlar için. Şimdi bakalım diğer sorumuza bir bakalım. Şimdi burada çok dua ettiğiniz, dilediğiniz, istediğiniz bir konu var. Gerçekten, hatta bu konuyla ilgili de soru soranlar, ben bu konu, işte bu soruyla ilgili çok dua ediyorum, dilekler diliyorum. Hatta ve hatta etrafımda güvendiğim, inandığım, bilir kişi gördüğüm kişilerden destek almaya çalışıyorum, bilgi almaya çalışıyorum diyenler için de düşüncelerinizde değişkenlik yaşayabilirsiniz. Evet, şu an belki sorduğunuz soruyla ilgili çok dua ediyorsunuz, çok dilekler diliyorsunuz ama bir düşüncelerde değişkenlik söz konusu olabilir. Hatta burada belki de sizin çok istediğiniz bir şeyi daha sonra belki de düşünceleriniz değişip Sizin savurup atacağınızı da söylüyor ve yine burada etrafınızdan da biri ya da birilerini atmanız gerektiğini ya da hayatınızdan çıkarmanız gereken, ama ilişki babında söylemiyorum bunu. İş arkadaşlarınızdan olur, sosyal çevrenizden olur ya da aile ya da akraba, dost, hani yakınınızda zannettiğiniz kişi ya da kişilerden de hayatınızdan çıkarmanız gereken birilerinin varlığını öğreneceksiniz bu sorunun cevabını aldığınızda. Evet, son olarak burada güvensizlik ve korku yaşadığınız üçüncü kişi ya da kişilerle bağlantılı soru soranlar için şimdi e, kendinize olan özgüveninizi kaybetmiş olabilirsiniz. Evet, üçüncü kişi ya da kişilerle ilgili güvensizlik ve korkular yaşıyor olabilirsiniz. Buradan size dervişten gelen cevap bu sorduğunuz soruyla ilgili mümkün mertebe üçüncü kişi ya da kişiler, ki burada bağımlılıklar da olabilir. Kavga ve tartışmalara mümkün mertebe girmeyin. Dokuzlu bir zamanda zaten kendinize olan özgüveniniz çok yükselecek. Ama ve lakin beşli bir zaman dilimi içerisinde önümüzdeki, çünkü burada yaşayacaklarınıza dair mesajları veriyorum. Üçüncü kişi ya da kişiler ya da bağımlılıklarla ilgili bir soru sorduysanız bu soruyla bağlantılı tartışma ya da münakaşalardan mümkün mertebe kaçının. Çünkü etrafınızda maalesef ki dost görünen bazı düşmanlar var. Bu tartışmalar ya da bu münakaşalar daha sonra size sıkıntı yaşatabilir, bilginiz olsun. Şimdi gelelim dervişe. Şimdi arkadaşlar burada bütün yani gelen kolektiften genel manada gelen soruları verilen cevaplar bunlar. Şimdi derviş kartı sonuç olarak size şunu söylüyor. Ha, dediniz ki burada işte benim sorumda, sorumun cevabı gelmedi. İşte burada derviş son noktayı şöyle koyuyor. Kolektif enerjim şu an YouTube ailemden kimler ne sorduysa net olarak kolektif bir cevap alıyoruz dervişten. Derviş şu an der ki size bak ne sorduysan eğer dengeler değişecek. Bak bazı dengeler değişecek. Ne, hangi, nasıl bir soru sorduysan ama bu dengelerin değişmesi için bir süreç lazım ve bu süreçte sana verdiği bir on dörtlü zaman, bak ne sorduysan denge değişecek ama ve lakin on dörtlü bir zaman, ama o on dörtlü zamana kadar da sen kendi dengeni, kendi duruşunu ya da kendi düzenini bozma. Şu an stabil kal. Zaten ne sorduysan o soruyla ilgili denge, düzen değişip taşlar yerinden oynayacak der. Evet canım gönül dostlarım, bugünlük de benden bu kadar. Siz derviş açılımını çok istediniz. Ben de sizleri kıramadım. Tabii ki hemen size, sizlere dervişle geldim.
Bugünlük de benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.